Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yemek menüsü hazırlayacağız. Öncelikle tavuk şişimizin yapım aşamasına başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi tavuk göğsü kullanıyoruz. Küp küp şişe batırılacak şekilde doğruyoruz. Tavukları küp küp doğradıktan sonra marine etmek için içerisine bir tatlı kaşığı salça, bir diş sarımsak, yarım çay bardağı süt veya yoğurt, kekik, pul biber, karabiber, kırmızı toz biber ve tuzdan oluşan karışımımızı ekleyip birazcık sıvı yağ ekleyelim, karıştıralım. Ardından 2 saat buzdolabında bekletmek üzere kaldıralım. Evet, tavuklarımız marine oldu. 2 saat boyunca bekledi. En az 2 saat beklemesi gerekiyor. Bu şekilde şişlerim var. Tavuklarımı şişlerime batırıyorum. Ben 2 kişilik bir menü hazırladım. Yani toplamda 4 şiş tavuğum olacak. Bu da 2 kişi için yeterli oluyor. Şişleri hazırladıktan sonra galeta ununa bulamamız gerekiyor arkadaşlar. Eşit bir şekilde güzelce buluyoruz. Tavukları tüketmeden 15 dakika önce tavada bu şekilde kızartabilirsiniz. Kızgın yağın içerisine koydum. Bir tarafı kızardıktan sonra maşayla çeviriyorum. Diğer tarafı da kızardıktan sonra tavuğumuz yemeğe hazır oluyor. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Yumuşacık oluyor tavuklarınız. Süt olduğu için içerisinde gerçekten yumuşak, lokum gibi bir tavuk oluyor. Ezogelin çorbamızın yapım aşamasına başlayabiliriz arkadaşlar. Tenceremin içerisine küp küp doğradığım soğanlarımı alıp sıvı yağda biraz kavuracağım arkadaşlar. Üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Yıkamış olduğum yarım çay bardağı bulgur, pirinç ve yarım su bardağı kırmızı mercimeğimi ekleyip güzelce kavuracağım.
Üzerine tuz, karabiber, pul biber ve azıcık da bir kimyon ekliyorum. Baharat tercihi sizin kişisel tercihinizdir. Miktarını arttırabilirsiniz. Güzelce kavuralım ve üzerine kaynamış su ekleyelim. Güzelce kavurduktan sonra ben yaklaşık 5 su bardağı sıcak su ekledim. Suyun miktarını daha sonra arttırabilirsiniz. Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet, çorbamız hazır. Bu şekilde taneli oluyor arkadaşlar. Güzel, lezzetli bir çorba oluyor. Yan tarafta da pürem için patateslerim haşlanıyor. Patateslerim haşlandı. Üzerine tereyağı veya margarini ilave ediyoruz. Yarım çay bardağı sütü yavaş yavaş ekliyoruz arkadaşlar. Tuz ve karabiber de ilave edelim. Ve blenderda güzelce ezelim. Evet, püremiz de hazır. Bugünkü yemeğimiz hazır arkadaşlar. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Bu menü gerçekten birbirine yakışan güzel bir menü oluyor. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.